Evet arkadaşlar. Arabamız benzin pompasının sebebiyle çalışmıyor. Şu an arka koltuğu tamamen çıkardık. Sol tarafta bir tane şamandıra var. Bunun üstünde direkt elektrik motoru yok. Aynı zamanda bunun yanında asıl benzin pompasının olduğu yer. Şimdi biz burayı sökeceğiz, açacağız. Şu anda arabamız ne pozisyonda onu söyleyelim. Kontak bastığımızda ne oluyor? Evet, aracımızı bir çalıştırmaya çalışacağız. Ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Araç çalışmıyor. Şu anda aracımız çalışmıyor vaziyette. Bundan sonrasını tekrar videoya alıp size... Evet, yakıt pompasının kendisine ulaştık. Yakıt pompası buranın altında. Bu şekilde şimdi size de göstereceğim. Evet, eski pompamızı çıkardık. Şu eskisi. İçinde hala biraz benzin var. En az 3 lira gitti yani. Yarım litre olsa. Bunun yerine yenisini taktık, yerleştirdik. En son kapatma kısmına geldik.
Evet. Işık biraz yetersiz ama.
Yok, zaten görünüyordur herhalde. Şimdi pompayı sabitleyecek parçayla, evet. İşin en zor kısmı şu parçayı sökmek. Öldüm bunu sökene kadar.
Arabanın içinde ışık yok.
Tuğba, sen yukarı çıkabilirsin. <laughs> Bekliyorlar seni.
Kim bekliyor?
Bizimkiler.
Kediyi rahatsız etmeyeyim ben.
Yo, onlar ayarladılar.
Kim var yukarıda başka? Seda.
Bir de kız kardeş.
Ha. Yusuf çıkar mıyız? Şu anda.
Bekliyorlar. Çık.
Gerçekten.
Vallahi söyledim ben geleceğini.
Ben hemen bitirir çıkarsınız.
Ha ben
Bir uğrayayım o zaman. Size kolay gelsin.
Eyvallah.
Bunlar geçer.
şuradan asansör çıkıyorsun.
İnşallah bu parçadır arızalı olan.
En son kat.
Yürü git lan.
Sökmek kadar takmak da.
Ya çok gıcıktı bu. İçindeki contayla beraber dönüyor ya. Heh. Tutturduk. Tamam, şimdi bunu çevir ki çeviresin. Dur.
Tamam, dene bakalım.
Evet, deniyoruz. Pompanın sesini duydum. Evet, olay budur.
Tamam, tebrik ediyoruz.
Evet. Elhamdülillah, çok şükür. Bir operasyonu da başarıyla tamamladık.